Geçelim bir sonraki hissemize, Kords'a bakıyoruz. Kordsa Teknik Tekstil. Kordsa hemen check-up'ını hazırlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar hissenin fiyatı 40.96. Bu yıl güzel de prim yapmış. %162.73 oranında gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Temmuz ayından bu yana hisse habire yükseliyor. Bakın Temmuz'da, Ağustos'ta biraz yatay. Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da ve Aralık'ta 26.81, 17, 17.03 şeklinde. Evet, bir para girişi var hisseye 27 milyon civarında. Kimler toplamış arkadaşlar hisseyi? TEP Yatırım toplamış, BGC Partners toplamış arkadaşlar. Yatırım Finans, iyi de lot toplamışlar. Ama maliyetler aşağıda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani buradan hisse biraz düşecek olsa bu maliyetlerle çıkar mı bu adamlar? Çıkabilirler. Onu şimdi grafikten bakalım. Ak Yatırım, Ünlü, QNB, Credit Suisse şeklinde devam ediyor bu bölge. Bank of bu tarafta ama çok önemli değil. İş Yatırım da bu tarafta. Check-up'ı güzel ama prim yapmış arkadaşlar. Yani check-up'ının güzel olması zaten önceden primlenmiş, yapmış yani bu check-up'la birlikte yapmış diyelim efendim. Pekala 2.29 PD'si var, 14.30 FK'sı var. Gördüğünüz gibi ikisi de fena değil. Yıldız Pazar hissesi 498 milyon civarında son çeyrek bilançosunda kar açıklamış. Halka açıklığı %28.51 efendim. Peki Kordsa X100 hissesi biliyorsunuz son çeyrekte endeks, son ay endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı 37.55 olacaktı. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı 35.52 olacaktı. Yani endeksine göre de biraz primli diyebiliriz. Kordsa zaten şu an tarihi zirvelerde. Yani bundan dolayı zaten bir prim yapmış. Şimdi bu tür durumlarda size bir borsa bilgisi vereyim arkadaşlar. Bu tür durumlarda arkadaşlar adettir. Teknik analiz adetidir. Bir önceki tepe bölgesi, yani tarihi zirveler görüldükten sonra bir önceki tepe bölgesi her zaman sınanır. Bunu lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayalım.
Bakın bu önemli bir bilgi. Yani bir teknik analiz grafiğine bakıyorsanız ve tarihi zirvelerini artık test etmişse bilin ki bir önceki zirve noktası, yani bir önceki tarihi zirveyi görmüş, arkasından satış yemiş, böyle bu şekilde olduğu gibi. Sonra bu bölgeyi görmüş ve geçmiş olan bir hisseyle karşılaşıyorsanız bilin ki arkadaşlar tekrardan o tarihi zirvenin etrafına bir kere daha gelme ihtimali yüksek demektir. Şimdi ben gelecek diye söylemiyorum. Fakat altta en kuvvetli desteğimiz ve buraya kadar düşerse niye düşüyorsun arkadaşım diyemeyeceğimiz bölge benim için 30-48 bölgesidir. Yani 30-48'e kadar düşüşler benim için geri çekilişler diyelim. Düzeltme şeklinde, kar satış şeklinde ve yeni bir yükselişin onayı şeklinde olur. Yani tekrardan öyle 50, 55, 60 belki 100 seviyelerine eğer Kordsa gidecek olursa bunu 30-48'e değerek yaparsa arkadaşlar bu sağlıklı bir yükseliş olur. Peki buraya kadar geldi hocam, altına kıracak olursa ne yapacağız? Altına kıracak olursa bu şu demek arkadaşlar. Demek ki hisse altına kırdıktan sonra bu bölgelerde bir maliyetlenme daha yapacak. Ya burada yapacak bunu ya burada yapacak tekrardan, ama iyi bir maliyetlenme yaptıktan sonra şu bölgenin çok daha üstüne çıkacaktır. Örnek Borsa İstanbul <laughs> arkadaşlar. 1589 seviyesini görmedi, görmedi, görmedi dedik. Yani öyle bir gördü, öyle bir gördü ki herkesi korkutarak çıkıyor yani. Yani milleti mallandırarak, para kazandırarak da değil, ne yazık ki büyükler kazanıyor. Küçük yatırımcı yine endeksin arkasından baka kalıyor. Zaten onun için ben size ne diyorum? Bakın bu check-up yayınlarında alım bölgesindeki hisseler bu nedenle çok önemli arkadaşlar. Şimdi check-up'ı güzel. Doğru mu? Doğru. Kordsa ana pazar, yıldız pazar hissesi mi? Evet. Son çeyrek bilançosunda çok güzel para kar elde etmiş mi? Evet. Toplaması güzel mi? Evet. Bakın. Ama gördüğünüz gibi prim de var. Yani bu buradan aşağı geleyim dese niye geliyorsun der mi kimse? Demez. En azından ben demem. Evet. Bunu da bu şekilde Kordsa şeklinde kaydedelim arkadaşlar. Yani öbür gün karşımıza çıksın. Direnç olarak bir yer görmüyoruz. Öngörmüyoruz. Neden? Çünkü zaten tarihi zirvesinde. Hocam bu bölge bize uzak, elimizde var, ne yapalım diyenler için biliyorsunuz arkadaşlar şuradaki 5 ortalamayı takip ediyoruz efendim. 38.42'nin üzerinde kaldığı sürece akımda kalın, kar almaya bakın. Kar almak için acele etmeyin, özür dilerim. 38.42 kırılacak olursa da biraz pozisyon azaltmakta fayda var diyelim efendim. Evet. Kordsa ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.